Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikteyiz. Onur abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk sevgili Eyüp. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler abi. Vakit kaybetmeden ilk konumuza başlamak istiyorum. Trendyol Süper Lig'in altıncı haftasında Galatasaray Konyaspor'u ağırlayacak. İlk önce maç hakkındaki görüşlerine başlayalım abi. Ardından da Galatasaray'ın ilk on bir ile ilgili değerlendirmelerimize geçebiliriz.
Tabii hafta içi çok ağır ve yıpratıcı bir Frankfurt yenilgisi Galatasaray adına. Oyun, Okan Hoca'nın tercihleri çok tartışıldı tabii ki. Biz de tartıştık her platformda, eleştirdik, eleştirilerimizi ilettik. Ama bir de lig gerçeği var Galatasaray adına ve şöyle söyleyeyim. Belki ligin çok başıyız ama enteresan bir kırılma yaşayabiliriz bu sezon. Yani Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın içinde bulunduğu duruma bakarsak Galatasaray'ın kazanarak gittiği bir senaryo belki de üç beş hafta sonra bizi bambaşka bir tabloya doğru götürebilir. Nedir bu bambaşka tablo? Galatasaray'ın e, on puanın üzerine çift hanelere falan farkı çıkarttığı bir tablo önümüze çıkabilir. Bu anlamda bugünkü maç çok önemli. Yani kazanırsa Galatasaray Fenerbahçe'ye altı, Beşiktaş'a da iki maç fazlasıyla on iki puan fark atıyor Galatasaray. Şimdi böyle bir tablo var önümüzde. Dolayısıyla bu psikolojik anlamda çok ciddi bir kırılma ki Fenerbahçe'nin içinde durunduğu, bulunduğu durumları da düşünürsek bu farkın artması bayağı bir ihtimal dahilinde.
Ve Osimhen'in olmadığı bir zamanda bu fark atılıyor abi.
Aynen. Yani dolayısıyla dışarıdan bakıldığı zaman böyle çok e, maçın önemi yokmuş gibi duruyor. Öyle konuşuluyor. Taraftarlar çok büyük ilgi göstermemiş maçı anladığım kadarıyla. Stat'taki arkadaşlarla konuştuğumuz zaman boş kalacak sanırım tribünlerin bir kısmı. Hani çok böyle bir maç atmosferi yok ama çok önemli bir maç Galatasaray için. Evet, Avrupa önemli, onu zaten defalarca vurguluyoruz ama lig de önemli Galatasaray için. Sonuç itibariyle rakipleriyle arasındaki şampiyonluk farkını açma, dört yıl üst üste şampiyonluk, bunlar çok önemli şeyler. Direkt Şampiyonlar Ligi önümüzdeki sezonda düşünmemiz gerekiyor bir yandan Galatasaray adına. Dolayısıyla burada dediğim gibi sanki çok böyle maçın önemi hissedilmiyormuş gibi geliyor bana ama önemli maç ve zor maç Galatasaray adına.
Abi peki sence bu Galatasaray'ın Frankfurt yenilgisi ağır bir yenilgi olduğu her zaten hepimizin malumu. Bu yenilginin ardından şimdi ligleri yani gerçekten yoluna dolu dizgin devam eden de bir Galatasaray var. Süper Lig performansıyla Avrupa performansı her ne kadar birbirini tutmasa da Süper Lig'de Galatasaray yoluna dolu dizgin devam ediyor. Ve sence Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın bu durumu bugünkü Galatasaray için bir rehavet yaratır mı?
Yok, sanmıyorum. Bugün Galatasaray için en büyük problem rehavetten öte Frankfurt maçının etkileri olur, olumsuz etkileri olur. Yani o ciddi anlamda bir yıkım oldu Galatasaray için. Yani çok büyük umutlarla başlanan bir Şampiyonlar Ligi serüveni.
Ve günün sonunda çıkan çok ağır beş birlik mağlubiyet. Yani bunun olumsuz etkileri nasıl oldu? Futbolcular şu an psikolojik durumları nasıl? Okan Hoca bu süreci nasıl, nasıl geçirdi? Bunları tabii bilemiyoruz. Bundan maç başlayınca göreceğiz ama böyle bir atmosferde tribünlerden de iyi bir destek gelmezse Konyaspor'a ters takım, ters oyuncuları var. Onu biraz sonra konuşuruz. Yani Galatasaray adına sıkıntılı bir maça dönüşebilir. Yani şöyle söyleyeyim, iyi konsantre olamayan bir Galatasaray olursa bugün sahada ben ciddi bir puan kaybı adayı görürüm bu maçı. Yani mesela bundan daha önceki karşılaşmaları Galatasaray kötü oynayarak kazandı ama ben bugün Galatasaray'ın kötü oynayarak kazanabileceğini düşünmüyorum. Yani bugün iyi oyun gerekiyor Galatasaray'a. Çünkü mutlaka ve mutlaka o maçın etkileri olacaktır futbolcuların üzerinde. Ee, o yüzden de burada rehavet değil, tam tersi Galatasaray adına belki bir moral bozukluğu veya da özgüven kaybı problem yaratabilir. Ee, tabii Okan Hoca bu konuları hep daha önce iyi başardı. Yani kötü skorların ardından takımı ayağa kaldırmasını bildi. Bakalım bugün on birde bayağı farklı bir on bir. Nasıl bir oyun çıkacak ben de merak ediyorum.
Abi izleyicilerimize şunu da hatırlatmak istiyorum. Onlar da değerli yorumlarını ve sorularını bizimle paylaşırlarsa ben de sevgili izleyicilerimizin yorumlarını okuyacağımı, sorularını da sevgili Onur abiye ileteceğimi ve böylelikle interaktif bir yayın yapacağımızın haberini vermiş olayım abi. İstersen on birleri birazcık saymak istiyorum. on birler belli oldu Galatasaray'ın. E, kalede Uğurcan bekleniyor. Yani artık beklenmiyor. Direkt on bir bu. E, kalede Uğurcan, defansın sağında Sallai, ortada ikilide Singo ve Abdülkerim, solda Jakobs bekleniyor. E, orta ikilide ise Lucas Torreira ve İlkay'ın, hücum hattında ise Leroy Sané, Yunus Akgün, Barış Alper ve forvette de Mauro Icardi olması artık kesinleşti abi. Sen bu ilk on bir hakkında ne söyle, ne söylemek istersin?
Ya tabii Frankfurt e, maçının faturası bazı oyunculara çıkarılmış diye yorumladım ben açıkçası. Ve bu maç hani Galatasaray'ın rotasyon maçı değil bir kere kesinlikle. Ben yayının başında söyledim. Kazanırsanız Fenerbahçe'ye altı puan fark atıyorsunuz ve son üç sezona bakıldığı zaman da bu farkların sezon başında hiç oluşmadığını görmüştük Galatasaray adına. Yani hep kafa kafaya giden bir yarış vardı. Galatasaray ilk kez daha ligin başına böyle bir fark açma şansını yakalıyor ve Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durum puan kayıplarının geleceğini bize gösteriyor. Yani çok önemli bir maç bugün Galatasaray için ve bu maç hani deneme, oyunculara ceza verme, rotasyon maçı değildi aslında. Ben Galatasaray'ın en güçlü on biriyle sahaya çıkması gerektiğini düşünüyordum bu karşılaşmada. Hani ben bunu en başta söyleyeyim, hatalı buluyorum. Onu belirteyim.
Sanchez, Lemina ve Sara yedeklerde abi.
Bak Lemina ve Sara'yı anlarım bir şekilde ama Sanchez niye yedek bunu çözemedim. Galatasaray on birinde üç oyuncu varsa benim yazacağım. Bu Davinson Sanchez'dir onlardan bir tanesi. Evet, kötü bir Frankfurt maçı geçirdi. Ama kötü oynayan bir oyuncu kesmek üzerine bir hoca politika belirlemişse o zaman on birin tamamının değişmesi gerekiyor. Yani öyle bir durum var Frankfurt maçındaki tablo böyle. İyi oynayan oyuncusu yoktu Galatasaray'ın neredeyse. Birkaç oyuncusu dışında. Dolayısıyla burada bir kere ben bu rotasyonu ve denemeleri yanlış buluyorum. İki, bugün savunma tandeminde Singo ve Abdülkerim Bardakçı var. Şimdi biz transfer döneminde bazı şeyleri eleştirirken tepki çekiyoruz.
Ben şu ifadeyi kullandım defalarca. Singo çok iyi bir oyuncu. Hiçbir itirazım yok. Ki gördük Frankfurt maçında gerçekten özel bir oyuncu. Ama planlama problemli. Yani dedim ki ben en başından beri, evet Singo'yu alıyorsunuz ama sol stoper kim oynayacak? Okan Hoca dedi ki Now yayınında Davinson çok iyi oynar oraya dedi. Gördük Davinson'un nasıl oynadığını. Oynayamaz. Galatasaray'ın bir sol stoper alması gerekiyordu. Ama alınmadı. Şimdi geldiğimiz noktada hoca şuraya geldi. Singo ya da Abdül Singo ve Davinson beraber oynayamıyor. Bakın sizin elinizdeki en iyi iki stoperinizi beraber oynatamıyorsunuz. Böyle planlama olmaz. Ne oluyor? Ya Singo oynayacak stoperde ya Davinson oynayacak. İşte yanında Abdülkerim oynuyor. O Abdülkerim hocanın aslında yetersiz bulduğu oyuncuyken şu anda aslında Frankfurt maçında ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı Abdülkerim. Çünkü alternatifi yok takımda Abdülkerim Bardakçı'nın. Yani bir takımın en iyi iki tane stoperi beraber oynayamıyorsa eğer bu yanlış planlamadır. Galatasaray şu anda otuz milyon euroluk bir stoper alıyor ama eldeki en iyi oyuncuyu oynatamıyor beraber. Bunları eşleştiremiyor. Niye? Çünkü biri sol stoper değil arasında. Olur mu böyle bir şey? Yani dedik defalarca Galatasaray bir stoper alacaksa eğer sol stoper olmalı bu. Ya da bir de sağ bek alması gerekiyor. O ayrı. Ama böyle bir tercih yapıldı ve bugün geldiğimiz noktada Singo ve Abdülkerim Bardakçı, Bardakçı savunma tandeminde bu yanlış. Yani dediğim gibi Singo özelinde değil bu benim eleştirim. Oyunculukla ilgili hiçbir lafım yok. Ama planlama ve verilen paralar son derece yanlış. E, Singo sağ bek de oynayabilir ama bu sefer şöyle söyleyeyim. Bakın Singo sağ bek oynar. Ama ligde Galatasaray'ın sağ bekinde oynayacak olan oyuncunun mutlaka ve mutlaka hücumda belirli meziyetlerinin olması gerekiyor. Yani siz Konyaspor'la oynuyorsunuz içeride. Orada savunmadan yani sağ bekten bozma ya da savunma özellikleri ön planda bir sağ bek oynattığınız zaman hücumda problem yaşarsınız. Şimdi Singo çok atlet bir oyuncu. Müthiş özellikleri var savunma kısmında ama hücumda o üçüncü bölgede size gereken katkıyı vermez Sallai gibi. Ligde o yüzden de orada Singo tercihi bence biraz defansif kaçar Galatasaray için. Ki o yüzden Şalay'ı görüyoruz bugün sağ bekte. Yani şöyle söyleyeyim. Şalay, şey, Singo, Jakobs bekleri, Davinson, Abdülkerim dörtlüsü defansif olur Galatasaray için. Çünkü Jakobs da hücumda atak sonlandırmada problemli bir oyuncu. Çok iyi bir atlet, iyi bir savunmacı. Yani bu, bu nedenle Galatasaray adına ben planlamada büyük hata görüyorum. Bir kere onu söyleyeyim. İki, merkez. Konya ciddi bir takım. Bakın tekrarlıyorum. Konya iyi bir takım. Özellikle Galatasaray'ın bugün Alessandra'ya çok dikkat etmesi gerekiyor. Muazzam bir sezon başlangıcı yaptı. Yani bugün Galatasaray'ın canını birisi yakacaksa o Ndao'dur, onu söyleyelim. Merkezde bugün ne görüyoruz? Bir kafa karışıklığı görüyoruz. Şimdi hoca geçen sezon şampiyonluğa ulaşırken çok net bir görüntü vardı ortada. Nasıl şampiyon oldu Galatasaray? Orta saha merkezini güçlendirerek şampiyon oldu. Torreira, Lemina, Sara üçlüsüyle Galatasaray belli bir noktaya geldi şampiyon olana kadar. Yani çok güçlü bir oyun ortaya koydu. Şu an on birde kim var Galatasaray'da? Torreira, İlkay, önlerinde Yunus Akgün.
Abi tam burada, e, izleyicimiz tam bu lafın üstüne bir soru sormuştu sana. Onu da okumak istiyorum. Ee, izleyicimiz hatta birisi bana orada bir istemde bulmuş. Eyüp, Eyüp Bey yazıyoruz okumuyorsun diye. Ya ben, e, Onur abinin sözünün bitmesini bekledim tabii ki de. Şimdi o sözünü de yorumunu da okumak istiyorum. Orta saha abi çok yumuşak oldu mu diye bir soru gelmişti. Onu okuyacaktım. Ee, izleyicimizin heh, Uğur Kılıç hocam çok yumuşak bir orta sahayla çıkmıyor muyuz acaba diye bir yorumda bulmuş. Lütfen devam et.
Kesinlikle yumuşak, onu bahsediyorum zaten. Yani geçen sezon Galatasaray'ı şampiyon yapan gerçeklerin tam tersi bir şu anda orta saha rotasyonu var Galatasaray'da. E bu problem çıkartır mı? Çıkartır. Nasıl çıkartmaz? Yunus Akgün'ün ve İlkay Gündoğan'ın ekstra ekstra savunma performansları vermesi gerekiyor bugün. Yani normalde İlkay'ı biz bu pozisyonu uzun süredir görmedik. Yani bir dört iki üç birin iki altısından biri olarak hiç görmedik İlkay'ı uzun bir süredir. İlkay genellikle dört üç üçte ya da dört iki üç birde öndeki oyuncu olarak oynar ya da dört üç üçte iki sekizden biri olarak oynar. Dolayısıyla burada Galatasaray adına ciddi riskli bir on bir var ve son nokta Mauro Icardi. Ya benim dilimde tüy bitti anlatmaktan Icardi konusunu. Bak çok kısa bir örnek vereceğim. Dün Barcelona maçı vardı Getafe ile. Marcus Rashford takımın en formda oyuncularından bir tanesi ki Newcastle deplasmanında muazzam oynadı. İki tane gol attı. Dün yedekti. Niye biliyor musun? Teknik adam Hansi Flick'in maç öncesi yaptığı taktik toplantıya iki dakika geç kaldığı için. Yedek. Dönüyorum Frankfurt'a. Maçın devre arası ısınmayan Mauro Icardi bugün on birde. Şimdi sen disiplinsizliği ödüllendirirsen bu senin başına büyük iş açar Okan Buruk. Galatasaray'da hep söylüyorum oyuncuya dayalı düzen, oyuncuların için aman kırılmasınlar, aman üzülmesin denilen bir düzen Galatasaray'ı bu noktaya getirdi Avrupa'da. Yani ligde zaten kalite çok şey çözüyor. Galatasaray'ın kadro kalitesi olağanüstü bir seviyede. Ya adam ısınmamış. Ne demek ısınmamak ya? Sen kimsin ısınmıyorsun? Icardi'de olsan, Metin Oktay'da olsan ısınacaksın orada devre arası. Senin ne özelliğin var yani? Böyle bir şey yok. Yani Icardi'nin yaptıkları çok özel bugüne kadar ama bu başka bir şey. Galatasaray forması giyen her oyuncu belli başlı disiplin kuralları vardır. Bunlara uymak zorundadır. Dünyanın her kulübünde böyledir. Mauro Icardi, örnek veriyorum. Şampiyonlar Ligi'nde kalan diğer takımların herhangi birinde devre arası ısınmasa sonucu böyle olur muydu? Olmazdı. Bugün kadroda göremezdik ama ilk on bir oynuyor. İlk on bir oynuyor bugün Mauro Icardi. Bu işin disiplin kısmı. Bir de sportif kısmına gelelim. Icardi'nin şu anki fiziksel durumuyla, bakın açık söylüyorum, Avrupa'nın herhangi bir liginde, herhangi bir takımında bırakın ilk on biri süre alması bile imkansızdır.
Icardi'nin şu an fiziği bir futbolcu fiziği değildir. Galatasaray Icardi ile maç kazanır mı? Kazanır. Eyüp maçını kazandı ama on kişi oynayarak kazandı. Bugün de kazanabilir. Ama Galatasaray'ın Icardi ile beraber güçlü bir oyun oynaması imkansız. Çünkü on kişiye güçlü oyun oynayamazsınız. Kazanırsınız ama güçlü oyun oynayamazsınız. Yani Icardi nasıl Galatasaray'ın on birinde oynayabiliyor şu anda, ben şaşkınlıkla takip ediyorum. Niye? Icardi mutlu olsun. Aman bir daha trip yemeyeyim Icardi'den. Icardi sevinsin ki takımın diğer takımı da tarafı da sevinsin. Diğer takım arkadaşları da sevinsin. Huzursuz olmasın. Böyle olmaz bu işler. Yani bu Galatasaray gibi kulübün yönetim şekline yakışmıyor. Galatasaray kulübü çok büyük bütçeler ayırıyor bu işe. Avrupa seviyesinde takımlar kuruyor ama yönetim şekli o seviyede değil ne yazık ki.
Abi izleyicilerimizin bir yorumuna sen de tam onu okuyacaktım. E, cevaplamış oldun. Icardi kendini Galatasaray'dan üstün görüyor. Isınmaya bile çıkmıyor. Neden bu kadar tolerans tanınıyor diye gayet güzel bir şekilde de açıkladığını düşünüyorum. Abi yine izleyici, yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelirken son olarak bir yorum daha okumak istiyorum. Icardi'ye Okan Hoca forma vermiş. Yine adamın yürüyecek hali yok. Oysa e, adamın yürüyecek hali yok oysa diyor. Bu Okan Hoca ile olmayacak kesinlikle diyor. E sen abi şunu sormak istiyorum işin açıkçası. Galatasaray'ın bu kadroyu lig için değil de sanki Şampiyonlar Ligi için kurulduğu e, bir konuşulan bir gerçekti. Sence ufukta eğer olası bir Şampiyonlar Ligi'ndeki başarısızlıkta Okan Hoca hedef tahtasına oturur ve e, farklı kararlar alınabilir mi?
Ya arkadaşlar gerçekçi olmamız gerekiyor. Herkes söylüyor hedef Avrupa, hedef Avrupa ama günün sonunda lig şampiyonu herkesi mutlu ediyor. Yani bizim böyle bir gerçeğimiz var. Yani evet, geçen sezon da Galatasaray adına Avrupa başarısızlığı büyük ses getirdi. Günün sonunda şampiyon oldu Galatasaray. Her şey unutuldu. Okan Buruk ligde başarılı olduğu sürece Avrupa'daki tablo ne olursa olsun ben görevden alınacağını kesinlikle düşünmüyorum. Düşünmüyorum. Yani çünkü günün sonunda lig şampiyonluğu yönetimler adına, teknik heyet adına ve camialar adına birçok şey ifade ediyor. Fenerbahçe'ye geçmek birçok taraftarı tatmin ediyor, mutlu ediyor. Bunu kabul edelim. Yani tabii ki Galatasaray taraftarı bu konuda biraz ayrılır. Avrupa başarısını her zaman ön plana koyar. Bunu kabul ediyorum ama ligde içeride öyle bir rekabet var ki yani lig şampiyonu olduğunuz zaman birçok şey unutuluyor ve üstü örtülüyor ne yazık ki. O yüzden de hani Galatasaray ligde lider olduğu sürece, işleri iyi gittiği sürece ligde Şampiyonlar Ligi başarısızlığı büyük ses getirir, tepkiler doğurur, eleştiriler getirir ama hani bir görev değişikliği kesinlikle olmaz Galatasaray adına, onu belirtelim. Ben böyle bir şey asla ve asla beklemiyorum. Yani şu konuşuluyor. Galatasaray dört yıl üst üste şampiyon olacak. Avrupa'da başarı gelmeyecek, Okan Hoca gönderecek. Böyle bir şey imkansız. Yani Süper Lig gerçeklerinde böyle bir şey olmaz, mümkün değil. Okan Hoca bırakmadığı sürece görevi, şampiyon olduğu sürece Okan Buruk Galatasaray teknik direktörü olarak kalır. Şu da konuşuluyor mesela, teknik heyet değişsin. Galatasaray'ın problemi teknik heyet değil. Galatasaray'ın problemi Kemerburgaz'daki zihniyet.
O zihniyet değişmediği sürece, yani futbolcuya dayalı düzen değişmediği sürece Galatasaray'ın Avrupa'da başarılı olması çok zor. Bakın bugün Icardi'nin oynaması bile futbolcuya dayalı düzenin ne derece yer ettiğini gösteriyor Kemerburgaz'da bize. Normal şartlarda forma adaletinin olduğu bir takımda, Avrupa normlarında idman yapıldığı bir kulüpte Mauro Icardi'nin on bir oynaması mümkün değildir. İmkansız böyle bir şey ya. Yani o yüzden de burada e, Kemerburgaz'daki zihniyet değişmediği sürece Galatasaray ligde her zaman başarılı olur. Hiçbir itirazım yok ama Avrupa'da o beklenen başarının gelmesi çok kolay değil bence.
Abi çok teşekkür ederim değerli yorumların için. E, son olarak maça dair veya genel olarak eklemek istediğim bir şey varsa lütfen alayım, ardından yayınımızı yavaş yavaş kapatayım.
Ya dediğim gibi Galatasaray Sané sorulmuş. Onu da cevaplayalım en son. Ya şöyle söyleyeyim. E, şimdi Sané çok önemli bir yatırım yapıldı. Önemli bir yetenek. Performans cidden hayal kırıklığı şu ana kadar kabul ediyorum ama e, böyle oyuncuları bazen oynatarak kazanırsınız. Oynatmak tamamen kaybetmek anlamına da gelebilir. Ve Galatasaray'ın e, kanat rotasyonu da çok geniş bir rotasyon değil şu anda baktığımız zaman. Ya mesela şu anda üç kanat oyuncusu da Galatasaray'ın, dört kanat oyuncusu da on birde. Sallai sağ bek, Yunus forvet arkası, Barış ve Sané. Hepsi oynuyor. Kim var kulübede? Ahmet Kutucu var. O da oynayacak durumda değil. Yani dolayısıyla burada Sané'yi kestiğiniz zaman yerine koyabileceğiniz çok net bir oyuncu da yok. Yani Sané yerine Yunus kullanılabilir. Merkeze başkası çekilebilirdi. Bu da bir seçenek ama hoca Sané'yi oynatarak kazanmak istiyor. Ben buna itiraz etmiyorum. Buna saygı duyuyorum. Çünkü Sané varsa elinizde onun potansiyelini bir şekilde ortaya çıkarmanız gerekebilir.
Çok teşekkür ederim abi değerli, değerli yorumların için ve yayına olan katkıların için. İzleyicilerimize de çok teşekkür ederim. Onlar da değerli sorularını ve yorumlarını bizimle paylaştıkları için. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.